Bugün on iki Aralık iki bin yirmi bir. Bu önemli tarihte dört Aralık'ta yaşadığımız tutulmanın ardından yüksek frekanslı bir enerji portalı açılıyor. Bunu daha iyi kavrayabilmek için öncelikle hepimizin enerjinin bir tezahürü olduğumuzu hatırlatmamız gerekiyor. Bizler enerjinin duygusal durumuna bağlı bir şekilde farklı frekans aralıklarında titreşiriz. Aynı şekilde dünyamız da kendi aydınlanma durumunu temsil eden ve üzerinde yaşayan tüm varlıkların kitlesel enerji bilincinin bir yansıması olan bir frekans aralığında titreşir. Dolayısıyla gerek takvimlerde olsun, gerekse hayatımızda karşılaştığımız diğer durumlarda tekrar eden sayılar, evrenin bizimle iletişim kurmak ve bize rehberlik etmek için gönderdiği mesajları ifade eden birer ruhsal dizilerdir. Evren bu sayılar aracılığıyla yüksek bilincimize ilahi bir durumun gerçekleştiğine dair sinyaller verir. on iki on iki iki bin yirmi bir gibi tarihler ve ayın günle aynı sayıda olduğu tüm tarihler birer varlık portalıdır. Kimilerine göre bu başka alemlere açılan bir kapıdır. O nedenle bu tarihlerde enerjimizi bir noktada odaklayıp en derin arzularımızı gerçekleştirmek niyetiyle içsel bir çalışma yapmak, bu istek ve arzularımıza ulaşmanın kapılarını bize daha kolay açacaktır. Bazı kişilere göre bu özel tarihler, ışık kodlarının ruhsal ve enerjik düzeyde ve aynı zamanda biyofiziksel alanda iletilmesini kolaylaştıran bir enerji kanalı olarak işlev görür. Bizim ruhsal yolculuğumuzda ilerlememizi, bilincimizin yükselmesini sağlar ve aynı zamanda yeni düşünce ve duygu paradigmalarına erişmemizi kolaylaştırır. Numerolojide on iki ilahi bir sayı olarak kabul edilir. İlahiliğin, bütünlüğün ve kesinliğin sembolü olarak kabul edilir. Ayrıca on iki, numeroloji ve bütün dünya kültürlerinde en yaygın kullanılan sayılardan biridir. Örneğin yılın takvimi on iki aya bölünmüştür. Saatin kadranı on ikiye bölünmüştür. Burçların on iki arketipik işareti vardır. Mısır mitolojisinde on iki kutsal inisiyasyon vardır. İsa'nın on iki havarisi, Yahudilikte İsrailli kabileler, İslam'da on iki imamdan bahsedilir. Dolayısıyla antik çağlardan beri on iki sayısı ebced hesabı, matematiksel arketip ve maneviyat dahil olmak üzere birçok nedenden dolayı büyük öneme sahip olmuştur. on iki sayısı kendi kendine ustalaşmayı sembolize eder. Dolayısıyla bu bir döngü numarasıdır ve daha yüksek alemlere ulaşmak için kullanılabilecek bir portaldır. Hem ayın hem günün on iki olması bu enerjinin ikiye katlanmasını sağlıyor. on iki sayısı bir ve iki şeklindeki iki sayının enerjilerini içerir.
Numerolojide bir, yenilikçi olmayı, öncü olmayı, yeni başlangıçlar yapmayı ifade ederken iki sayısı barış, işbirliği ve ortaklıklarla ilgilidir. Bu şekilde düşündüğümüzde bir sayısının ilham veren, öncülük ve liderlik enerjisi taşıyan niyetini iki sayısının sezgisel ve işbirliği odaklı enerjisiyle birleştirmenin çok faydalı olacağını söyleyebiliriz. Mısır numerolojisinde on ikinci inisiyasyon hizmettir. Bu iç sesini duyabilen ve insanlığa hizmet etmeye hazır olanlar için daha yüksek bir çağrıdır. Evren bizden bilincimizi genişletmemizi ve yolculuğumuza devam ederken kendimize, insanlığa ve gezegene hizmet etmemizi istiyor. Bunun için dünya yaşamını deneyimlemenin yeni yollarını bulmamıza yardımcı olmak istiyor. O nedenle başarısızlık korkusunun bizi yolumuzdan alıkoymasına izin vermemeliyiz. Hatalar yaşamın bir parçasıdır ve hayat yolculuğumuzda büyümemize yardımcı olup en yüksek potansiyelimize ulaşmamızı sağlar. O halde bugün içerisinde en yüksek niyetimizi ortaya koymak ve içgörülerimizi dünyayla paylaşmak için güzel bir fırsata sahibiz demektir. Eğer niyetlerimize odaklanıp bu portalın enerjisini kullanabilirsek, odaklandığımız şeyin enerjisini daha da büyütebiliriz. Bu portal enerjisinin sonunda kapı kapansa bile kolektif düzeyde hepimiz gün içerisinde yani yirmi dört saat boyunca aktive olan enerjiden yararlanmaya devam ediyoruz. Portal hala açıkmış gibi hissetmemiz mümkün. Çünkü yaratılan bu büyük enerji girdabında temas halinde olmaya devam edeceğiz. on iki sayısı numerolojide aynı zamanda döngülerin tamamlanmasını temsil eder ve bizi geleceğimize dönük yepyeni başlangıçlara götüren bir meşale gibidir. O nedenle bu özel günde özellikle zorlu bir yılı kapatırken ve yeni başlangıçlara doğru nasıl ilerleyeceğimizi düşünürken kendimizi evrenin frekansıyla hizalamak için çok uygun enerjiler altında olduğumuzu söyleyebiliriz. Eğer dile getirdiğimiz arzular, ettiğimiz niyetler ilahi hakikatte bizim iyiliğimize hizmet ediyorsa, küçük mucizeler bile deneyimleyebiliriz. Kısacası bu portal bize içimizdeki ilahi olanı hatırlatacak ve oldukça şaşırtıcı, bir o kadar da düşündürücü eş zamanlılıkları deneyimleyeceğiz. on iki on iki portalının açılmasıyla evren bize olumlu bir zihin durumunu korumamız ve düşüncelerimizin gücünün farkında olmamız yönünde hatırlatmada bulunuyor. Hayatımızda olumlu şeylerin tezahür etmesi için ihtiyaç duyduğumuz tek şey olumlu düşünce ve şükran duygusudur.
Bu güzel günün enerjisinden faydalanmak için kalp çakramıza ve koşulsuz sevgiye odaklanmamız gerekiyor. Titreşim frekansımızı arttırmak istiyorsak, kalbimizi takip edip çevremizdeki her şeye sevgiyle bakmalıyız. Yargıları, hakaretleri, incinmeleri, şüpheleri ve korkuları gizlediğimiz yerden çıkarmalı ve yerlerine sevgi, şefkat ve nezaket yerleştirmeliyiz. Bu güzel enerjiler altında moral veren müzikler dinlemek, doğada bulunmak, yürüyüş yapmak, dua etmek veya meditasyon yapmak makbuldür. Bu gece gördüğünüz rüyalara da dikkat edin. Bilinçaltına ve sezgilerinizin gücüne, yani ilahi rehberliğe daha kolay erişebileceğinizden mesaj içerikli rüyalar görebilirsiniz. Bu süreçte kendinize neyi yanlış yapıyorum şeklinde değil de hangi zihin durumu veya hangi davranış şekli beni bu durumdan daha ileriye götürebilir ya da bu duruma neden olan tüm olumsuz bağlarımdan nasıl kurtulabilirim? Bu durumun hangi iyi yönüne odaklanıp dikkatimi verebilirim şeklinde sorular sormalısınız. Ne yaptığınıza bakmak, enerji alanınızı bulandıran ve sizi aynı koşulları sonsuz bir döngüde tekrarlamaya zorlayan negatif ve durağan enerjiyi değiştirip temizler. Eğer enerjinizi daha üst seviyedeki bir boyuta taşımak istiyorsanız, geçmişten getirdiğiniz yüklerle bunu başaramazsınız. O nedenle artık size hizmet etmeyen eski alışkanlıkları, davranış kalıplarını ve tutumları hayatınızdan çıkarma vakti gelmiştir. Kullandığımız sözcükler adeta bir büyü gibidir. O nedenle yüksek sesle, mutlak bir kesinlikle, sözlü olarak ifade ettiğimiz düşünceler mucizeler yaratabilir. Gün içerisinde şu ifadeleri kullanmanız çok işe yarayacaktır. Ben her zaman güvendeyim. Evrenle uyum içindeyim. Her gün daha da sağlıklı ve mutlu hissediyorum. Ben çok şanslı bir insanım. Bedenim, ruhum için bir tapınaktır. Bedenimi seviyorum. O kadar mutluyum ki gülümsemeden duramıyorum. Cesur ve yeni bir dünya yükselişte ve benim için orada. Yolu aydınlatan ışık benim. Evrenin belirsizliklerine güveniyorum. Çünkü o benim için her zaman en güzelini hazırlar. Bizi dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Umarız videomuz faydalı olmuştur. Bizden astrolojik danışmanlık almak veya recall healing, regresyon, aile dizimi gibi çalışmalarla ilgili bilgi almak amacıyla bize sıfır beş yüz kırk altı dokuz yüz otuz iki yirmi sıfır iki numaralı WhatsApp hattından ulaşabilirsiniz. Bir başka videoda görüşünceye dek sevgiyle kalın.